Bu videoda Himalaya deniz tuzu, Kelt deniz tuzu ya da bazılarının telaffuz ettiği gibi Keltik ve diğer tür deniz tuzlarından bahsedeceğiz. Sizce aralarında büyük bir fark var mıdır? Hemen konuya dalalım. Himalaya deniz tuzu söz konusu olduğunda dünyanın hiç mikroplastik bulunmayan bir yerinden gelen bir tür tuzdan bahsediyoruz. Bu tuz Himalaya dağlarından olmasa bile ona çok yakın bir yerden çıkarılmaktadır. Pakistan'daki bazı diğer madenlerden de Himalaya deniz tuzu elde edilebilmektedir. Bu tuz çok saf, harika, birçok eser mineral içeren, pembe rengini veren bazı eser mineralleri daha fazla içeren bir tür deniz tuzudur. Kelt deniz tuzu veya Keltik deniz tuzu bundan biraz daha farklıdır. Bu tuz, Fransa'nın belirli bir bölümünde okyanustan geleneksel yöntemlerle çıkarılmaktadır. Tuzun güneşte kurutularak elde edilmesi için uygulanan yöntemler oldukça gelenekseldir. Kelt tuzu, çeşitli yiyecekleri lezzetlendirmek açısından harikadır. Ayrıca sodyum klorür ile birlikte birçok farklı eser mineral içerir. Kelt veya Keltik tuzunda da neredeyse hiç mikroplastik bulunmaz. Bir de Redmond gerçek deniz tuzu adlı bir ürün var. Bu, Amerika Utah'tan çıkarılan mikroplastiksiz ve çok saf bir başka deniz tuzu türüdür. Yeryüzü katmanlarının iki atomlu ve kireç taşı tabakalarının altından çıkarılmaktadır. Bu nedenle her türlü çevresel kirliliğe karşı korunaklıdır. Kelt veya Keltik deniz tuzu dışındaki bahsettiğim diğer tuzlar eski çağlardaki deniz bölgelerinden gelmektedir. Kelt tuzuysa kirletici faktörlerden özel hasat yöntemleri sayesinde arındırılmaktadır. Klasik sofra tuzu veya sodyum klorür tükettiğinizde bu sadece iki mineral içerir. Deniz tuzunda ise altmış ila doksan dört arasında mineral vardır. Neleri içerdiğini ve nereden geldiğini bilmediğiniz tuzları alıyor olabilirsiniz. Belki de okyanustan geliyordur ama fazla kirletici içeriyor olabilir. Yapılan bir araştırma, tuzların yüzde doksanının mikroplastik içerdiğini göstermektedir. Bu plastiklerin yok olması için yaklaşık beş yüz yıl gerekmekte. Maalesef bu durum çevremizi kirletiyor ve vücudumuzda endokrin bozucu etkiler yapabiliyor. Böcek ilaçları, herbisitler, fungisitler, ağır metaller gibi mikroplastikler de endokrin sistemimizi etkileyebilir. Bu yüzden Himalaya deniz tuzu, Kelt deniz tuzu, Redmond gerçek deniz tuzu veya hatta Baja Gold marka deniz tuzunu şiddetle tavsiye ederim. Baja Gold deniz tuzu, temiz su ve okyanus suyu karışımından elde edilir. Ancak sodyum klorür oranı daha düşüktür ve diğer mineraller açısından daha zengindir. Bahsettiğim diğer tür deniz tuzları genellikle yüzde doksan ila yüzde doksan beş veya daha fazla sodyum klorür içerirler. Baja Gold'da ise yaklaşık yüzde yetmiş sodyum klorür bulunur. Birisi diğerine göre daha iyidir demiyorum. Sadece içerdikleri mineral ve eser mineral oranları biraz farklıdır. Daha fazla eser mineral almak istiyorsanız Baja Gold'u tercih edin. Sodyum klorürle birlikte eser mineral almak istiyorsanız diğer tuzlardan seçin. Bir şeyin daha fazla sodyum klorür içermesi onu daha az sağlıklı yapmaz. Biliyorsunuz sodyum ve klorüre de ihtiyacımız var. Sodyum ve klorür eksikliği yaşadığımızda birçok sorunla karşılaşabiliriz. Sodyum eksikliğinin en büyük belirtilerinden biri genel kas zayıflığıdır. Diyelim ki egzersiz yapmak istiyorsunuz ve o enerjiyi bulamıyorsunuz. Eğer yeterli sodyumunuz yoksa egzersiz yaparken dayanıklılığınızı kaybedersiniz ve yorgun hissedersiniz. Bir saatlik egzersizde yarım çay kaşığı tuz kaybedebileceğinizi de bilmelisiniz. Ayrıca kahve içtiğinizde de önemli miktarda tuz kaybedebilirsiniz. Mesela dört fincan kahve içtiğinizde dört çay kaşığı kadar tuz kaybedebilirsiniz. Bu inanılmaz bir şey. Dolayısıyla sodyuma gerçekten çok ihtiyacımız var. Tuz tüketimine karşı çıkan insanlar bence büyük resmi göremiyorlar. Tuz hassasiyeti olan kişiler açısından bile genellikle sorun sodyum ve potasyum birlikte çalıştığından potasyum eksikliği ya da insülin direnciyle ilgilidir. Ketojenik diyet yapmaya başlayan ve karbonhidrat tüketimini bırakanlarda tuz hassasiyeti genellikle ortadan kalkar. Sodyum ve potasyum arasında potasyumun sodyumun iki katından biraz fazla olduğu bir dengeye ihtiyacımız var. Yeterince potasyum aldığınız sürece yüksek miktarda sodyumu tolere edebilirsiniz. Sodyumla ilgili başka bir ilginç gerçek şudur. Sodyum eksikliği olduğunda adrenal bezleriniz üzerinde stres oluşur. Diğer bir deyişle savaş ya da kaç mekanizması olan sempatik sinir sisteminin baskınlığı artar. Parasempatik sinir sisteminin etkinliği azalır. Bu da sodyum eksikliği yaşayanlarda daha fazla adrenal stres görülmesini açıklar. Bu kişiler daha fazla anksiyete hissedebilirler. Kesinlikle uyku kaliteleri daha düşüktür. Aslında özellikle stres nedeniyle uyku problemi yaşıyorsanız yatmadan önce biraz deniz tuzu tüketmeyi deneyin. Biraz tuzu dilinizin altına veya doğrudan ağzınıza koyabilir ya da biraz suyun içinde eritebilirsiniz. Az miktarda olmalıdır, tamam mı? İçip yatın ve uyku kalitenizin ne kadar iyileştiğini görün. Yeterli tuz olmadığında adrenal bezlerimiz daha fazla çalışır. Deniz tuzundaki sodyum klorür ve diğer elektrolitler vücudunuzun su ihtiyacını karşılamanıza yardımcı olacaktır. Sadece su içmek aynı etkiyi oluşturamayabilir. Suyu hücrelere taşımak için özellikle sodyum ve potasyum gibi elektrolitlere ihtiyacınız vardır. Ayrıca tuz seviyeniz düşükse insülin direnci riskiniz artar. Bu ketojenik diyet yapıyorsanız gerçekten önemli bir noktadır. Düşük karbonhidratlı besleniyorsanız, kısa veya uzun vadeli aralıklı oruç uyguluyorsanız yeteri kadar deniz tuzu almanız gerekir. Yoksa kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Tansiyon düşmesi, susuzluk ve genel bir güçsüzlük yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla mesele sadece potasyum içeren elektrolit tozu almak değildir. Ayrıca yeterince tuz aldığınızdan da emin olun. Normal bir kişinin günde en az bir çay kaşığı tuz almasını öneririm. Bu egzersiz yapmayanlar için geçerlidir. Deniz tuzundaki sodyum klorür bağışıklık sisteminize de yardımcı olur. Ancak içindeki diğer mineraller de yardımcı olur. Bunlar selenyum, kalsiyum, iyot gibi minerallerdir. Bunlar oldukça önemli mineraller. Sofra tuzu kullanımının hala bu kadar yaygın olmasına gerçekten şaşırıyorum. Sofra tuzunda topaklanmayı önleyici maddeler bulunur. Bazen içine kalitesiz iyot kaynakları eklenir. Bazı tuzların içine şeker bile katılır. Sofra tuzu ile ilgili bir diğer önemli sorun rafine bir ürün olmasıdır. Diğer eser minerallere de ihtiyacınız vardır. Bu eser mineraller proteinler ve enzimlerle birlikte kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesini sağlayan katalizörler olarak görev alır. Maalesef yiyeceklerimiz bu eser mineralleri yeteri kadar içermiyor. Çiftçiler çoğu zaman toprağa bu katkıları eklemiyorlar. Sadece azot, fosfor ve potasyum gibi üç mineral ekliyorlar. Peki ya tüm geri kalan eser mineraller? Ayrıca marketlerdeki salatalar ve diğer sebzelerin birçoğu hidroponik veya aeroponik olarak yetiştiriliyor. Hidroponik ve aeroponik sistemler genellikle sadece on beş mineral içerirler. Bildiğim kadarıyla ihtiyacınız olan tüm eser mineralleri eklemiyorlar. Bu eser minerallerini yüksek kaliteli deniz tuzundan alabilirsiniz. Özellikle egzersiz yapıyorsanız. Yaz aylarında futbol gibi çeşitli sporların antrenmanlarında terleyerek çok fazla sodyum kaybedebilirsiniz. Sodyum kaybınız saatte bin sekiz yüz miligram, bazen de günde altı bin miligramı bulabilmektedir. Deniz tuzu ayrıca bağışıklık sistemine de yardımcı olur. Özellikle sinüzit alerjileri olan insanlar yeterli tuz aldıklarında durumları iyileşme gösterebilir. Sinüslerinizdeki bakterileri ve hatta viral yükü azaltmaya yardımcı olan birçok deniz tuzu içeren burun temizleme ürünü vardır. Düşük tuz tüketirseniz sempatik sinir sistemini tetikleyebilirsiniz. Bu da doğrudan kan basıncınızı artırabilir. Dolayısıyla tuz tüketimini azaltarak kan basıncınızın artmasına sebep olabilirsiniz. Çünkü bu adrenal bezleri zayıflatır ve dengeleyici bir reaksiyona neden olur. Şimdi bu videoda bahsetmediğim diğer deniz tuzu ürünleri de iyi olabilirler. Fakat seçtiğiniz ürünlerin mikroplastik içermediğinden kesinlikle emin olmalısınız. İçeren ürünleri kesinlikle kullanmayın. Şimdi YouTube'daki algoritmaların sansür ve baskısı nedeniyle içeriğimi bulmak daha zor hale geliyor. Maalesef YouTube'daki içeriklerimin birçoğuna ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden videolarımı daha kolay bulabilmek için aramanızın başına Doktor Berg Türkçe ekleyerek yapmanızı rica ediyorum. Telegram ve WhatsApp kanallarımızı takip ederek bizi izlemeye devam edin.